Bugün iki bin yirmi beş yılında iPhone on dört alınır mı? iPhone on dört hangi kesime hitap eder? Aslında bu soruların cevaplarını sizlere vereceğim. Ama videoya geçmeden önce sizlere şöyle bir bilgilendirme yapacağım. Bildiğiniz üzere kanalımda ben sürekli telefonlar hediye ediyorum. Ancak artık bu hediye kısmını farklı bir boyuta taşıyacağım. Katıl abonelerime sürekli olarak telefon hediye edeceğim. Yani bu ne demek? Her katıl aboneme bir telefon hediye edeceğim çalışan. Şu anda gidip kanalıma katılıp, yani katıldan bana abone olduğunuz an bir telefon kazandığınız demektir. Hemen gidin abone olun. Sürekli olarak katıldan takipçilerime telefon hediye edeceğim. İlk telefonu da bu. Yani bana katıldan abone olan bir kişi hemen bu cihazı kazanacak. Şimdi böyle yüksek bir seriyi, böyle güzel bir telefonu kalkıp da alamazsınız diyemem, almayın diyemem ama hangi kitleye hitap edebilir, hangi kitlenin işini görebilir veya telefon almak istiyorsunuzdur. Aslında deneyimlerimi sizlere aktararak biraz fikir vereceğim. Şimdi telefonumuzun altı nokta bir inçlik O L E D bir ekranı var. bin yüz yetmişe iki bin beş yüz otuz ikilik ekran piksel oranımız var. Full H D Plus altmış hertzlik bir ekran. Ekran gövde oranımız, yani çentiklerden sonra bize kalan gövde oranı yüzde seksen beş nokta altmış iki. Hemen bir batarya kapasitesini de söyleyelim. üç bin iki yüz yetmiş dokuz miliamperlik bir bataryamız var. üç bin iki yüz yetmiş dokuz, e, en ucuz Android telefon bile beş altı bin miliamper. Neden Apple böyle pahalı bir telefona bu kadar miliamper koymuş? Android'in altı bin miliamperlik telefonunu getirip bu telefonun yanına koyduğumuzda şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki bunun verdiği performansı veremez. Apple evet düşük miliamper kullanıyor olabilir ama bu cihazın pil yüzdesinin düşük olmasına rağmen bir günü çok rahat bir şekilde çıkarıyor. İki adet kameramız var. Kamera özelliklerine geldiğimizde on iki megapiksellik kameralar. Tabii ki de Apple'ın kameralarına hiçbir şey diyemem. Kötü diyemem. Video kısmına geçtiğimde şu yukarıda bakın bir buton var. Bunu aktif ettiğimde hareket engelleyici sensörlerimiz aktive oluyor. Yani bu ne demek? Mesela video çekiyorum, dışarıdayım. Yatay veya dikey. Hareketli video çektiğimde veya telefon sarsıldığında bu telefon bu sarsıntıları engelleyebiliyor. Video ve fotoğraf performansına diyecek hiçbir şeyim yok. İçerisindeki çipimiz Apple A on beş Bionic işlemcisi. İşlemcimiz çok güzel, çok hızlı, çok stabil. Tüm sosyal medya uygulamaları dahil her şeyi çok güzel açabiliyor. Halen güncelleme alan bir telefon. Bu da demek oluyor ki sizi çok uzun yıllar idare edebilecek bir telefon. Kullanım açısından çok rahat. Hızınıza yetişecek bir telefon, akıcılığa yetişebilecek bir telefon. Bunu alıp normal kullanımınızda da kullanabilirsiniz. Profesyonel işler için de gerçekten yine yeterli olabilecektir ama daha üst bir segment telefon alabilirsiniz. Peki ısınma veya donma, kasma olabilir mi? Bu telefonda ısınma tabii ki de olabilir. Yani şu anda yaz sıcağında kırk kırk beş derece havada bu telefonu kullandığınızda tabii ki de ısınacak. Bu telefonla uzun saatler video çektiğinizde evet ısınacak. Ama elinizde böyle kullanırken, sosyal medyada gezinirken, YouTube, Instagram'da gezinirken, videolar, bir şeyler izlerken kasar mı, donar mı? Asla. Bir Android telefonda eğer on defa telefon donuyorsa iPhone telefonlarda belki bir defa donma kasma yaşarsın. Isınma, normal kullanımda bu telefon çok ısınmaz. Elinizin yanacağı derecede ısınma yaşamazsınız. Oyun oynarsanız oyun oynarken ısınabilir. Ancak dediğim gibi normal kullanıcı için herhangi büyük bir ısınma sorunu yaşanmaz. Eğer alacaksanız gidin alın.